Hazine hazine. Oh.
Kolay gelsin Atı.
Sağ ol.
Nasıl domatesler, güzel olmuş mu?
Mis gibi. Organik.
Aynen. Sıfır ilaç.
Kovayı doldurduk şimdiden be.
Evet. Şu arkadakinin altında da var.
Burada da var.
Aha bak bak. ATOMUN domatesleri bunlar. Şurada var, gel bak. Şu ağaçta var bak. Çok var. Gel.
Oh.
Domatese gel.
Şuna bir bak bak.
Şuna bir bak, şuna bir bak. <laughs> ATOMUN domatesleri bunlar be.
Bugün yoruluruz ha. <laughs>
Bak şu arada da var, gördün mü?
Her yerde var.
Hoppa. Bakın buraya çok güzel bir domates saklanmış.
Kova lazım kova.
Çok da güzel, çok da kibarcık bir şey. Hah.
Var mıdır başka burada da?
Altlarda oluyor da.
Sıradan gidelim ya.
Tamam. Ha, şu arada var bak gel.
Oo, mis gibi.
Mis gibi domatesler, mis gibi. Organik. Gel abisi. Aha.
Hı hı.
Bak hep altlarda saklanmışlar.
Dursun mu?
Kızarsın o biraz daha. Ha, şurada var.
Sağ tarafı topladık mı?
Yok. Sağlı sollu karışık toplarız. Bir şey olmaz. Ha, şurada var bak karşıda. Hı, kıpkırmızı. Bu sene salçalar, soslar bizden. Domatesler, melemenlikler, salçalar, soslar. Hadi bakalım. Toprak Severler köy ürünleri. Yelpazemizi genişletiyoruz. Kovaya götürelim de boş bir kova götürelim. O dursun. Şey şu dursun.
Bezeleri taşıyayım ya.
Hı. Sandığı da getirsem olacakmış.
Sandığı.
Sandığı aldım tekrar geri koyduydum. Getirsem olacakmış diyorum.
Oralar vermedi herhalde ya.
Verdi de tam kızarmadı onlar.
Daha niye öyle oldu? Geç mi ektik ondan mı?
Ya geç ekmiş olduk. Şimdi burada ilk ektiğimiz o iki üç gün bile fark ediyor.
Hı.
Yani ben oraya ekene kadar bir hafta geçti neredeyse. Dikene kadar.
Yok mu su?
İçmelik mi?
Hı. Getirmedik mi?
Yok. Evet arkadaşlarım. Şöyle. Burası da bamyalarımız. Bamya çiçeği. Kınalı bamya. Ato yeni bir kova daha aldı şimdi. Şimdi şöyle gölgeye bıraktık. Domateslerimiz burada. Bakın size ne göstereceğim. Bakın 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 bakın. Bakın burada da sarı sarı kavunlarımız var. Böyle. Hepsi Hepsi organik. Üç tane kavuzumuz sararmış. Sırada kuyumuz. Yeni suladık. Suyumuz bitti şu anda içinde. Ataköy'e domates toplamaya geldi. Bugün o işi hallediyor.
Başladığımız işi bitiriyoruz.
Evet, dikerken beraber diktik. Domates fidelerini Atalay aldı zaten. Bakım işlerini ben yaptım.
Eski gübreden var mı?
Eski gübre mi? Bilmem, bak çadırın altına. Çapalama, sulama işlerini biz yaptık. Atacığım da askere gitti geldi. Şimdi izinde. Tekrar işe başlamadan domateslerimi bir toplayayım dedi. Ha, şurada var bak, şurada çok güzel bak bak. Abisi, hacı abisi bak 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 ne güzeller bak.
Mis gibi ha.
Süper organik ilaçsız domates bunlar. Mis gibi. Ama var ya, domatesler olacak, olmayacak diye nasıl korktum. Kurudursam bir şey olursa Atalay'a ne diyeceğim diye. <laughs> Çok şükür oldular. Atalay da geldi topluyor şimdi.
Tavuk gübresinden sonra yeş yeşermeye başlamış bazı yerler.
Ee,
Onun kalanını da dökelim bari de.
ya çok da sık dökme, ara ara dökelim işte.
Ne?
Tavuk yeşermeye başladı yine de.
Tavuk gübresi var, o coşturuyor.
Allah Allah.
Hmm.
Domatesler için bir sır verelim. Tavuk gübresi çok iyi geliyor domateslere. Tavsiye ederiz.
Bunlar daha olmamış.
Yok.
Herhalde onların hiçbiri olmamış o zaman.
Hangileri?
Bak şu ileride görünüyor.
Var aşağıda var ya. Var mı aşağıda?
Bak karşında görünüyor.
Evet.
Şöyle bir ot var. Domatesin düşmanı. Boğaz otu deniyor. Canavar otu deniyor. Domatesin tam kökünde çıkıyor. Domatesi kurutuyor. Bir doğru dürüst bir ilacı da yok bunun, bunu bir tüketen, bitiren. Yolu batıyoruz. Başka bir çaresi yok. Böyle.
Kızaracak işte.
Şimdilik böyle. Biz devam edelim. Buradan böyle. Boğaz otu mücadelesi. Tam böyle domatesin dibinde dibinde bitiyor, kökünde.
Hı? Saklanıyorlar ama ben bulurum.
Evet. Gel abisi, gel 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 gel. Aha, şuna bir bak maşallah. Şuna bir bak. Şunlara bir bak.
İyi kötü ayırıyor musunuz?
Hmm. Gel şunlara. Var mı onda?
Vardır. Oo.
Ay maşallah maşallah. Emeklerimizin karşılığını alıyoruz işte yavaş yavaş böyle.
Yarım kilo.
Evet. Aha, abisi esas buradalar. Bak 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 bak. Hı. Aha, ana saklanmışlar gene.
Şurada pepinolarımız vardı bizim. Onlara bir bakayım niye olmadı. Burada pepino var. Bunlar pepino dediklerinden arkadaşlar. Böyle çiçek açmış. Aha bir tane dökmüş. Atalay gel bak pepinoya bak.
Vermiş mi?
Vermiş bir tane.
Değil mi?
Tek bir tane var.
Hı.
Hmm.
Yapmış mı sonunda?
He, bir tane dökmüş.
Ee. Kapyalar da olmuş.
Kapyalarımız doldu evet. Böyle işte biberler, patlıcanlar, aşağıda kapyalar var. Bu sene burayla uğraştım ben. O yüzden çok da video atamadım kanalıma. Kanalımı da biraz ihmal ettim. Öyle çiçeklerim, böceklerim, domateslerim. Gel abisi, burada çok var, gel. Evet, navaleyi topladık. Domatesler, kavunlar, salatalıklar. Böyle. Şimdi gidiyoruz. Bugünlük de böyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.